Bir tartışma anında eşinize karşı olan tutumunuz uzlaşmacı mı yoksa çatışmacı mı? Acaba bunların dışında başka bir çözüm yolu var mı? Bunu konuşuyor olacağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Eşler arasındaki iletişimi konuşuyoruz, iletişim tarzlarına bakıyoruz, örneklerle inceliyoruz. Umarım sizlere iyi ve güzel katkıları oluyordur. Ama bir tartışma çıktığında birisiyle bir konu üzerinde uzlaşamadığınızda gösterdiğiniz tavrın ne olduğu aslında iletişim tarzınız kadar önemli. Bu da bir çeşit iletişim tarzı. İletişimde konuya yaklaşımla ilgili. Mesela en son yaşadığınız anlaşmazlıkta partnerinize, eşinizle ortak bir noktada buluşabildiniz mi? Yani her iki tarafın da iyi ve güzel bir anlaşma zemini sağladığı hissiyle dolduğu bir şekilde mi sonuçlandı problem? Yoksa siz partnerinizi anlamaya çalıştınız ya da ona sadece kendi görüşlerinizi savundunuz ya da o sizin görüşleriniz için geri adım attı ve sizinle uzlaşmaya girdi veya tam tersi olmuş olabilir mi? Çünkü biz genelde iletişim konusunda ya uzlaşmacı oluyoruz ya çatışmacı oluyoruz. Oysa hepsinden farklı bir çözüm yolu var. Bu bölümde bunu konuşacağız hep beraber. Çatışmacı ve uzlaşmacı olmanın aslında bazı dezavantajları var ve insanların özel yaşam ve yaşam sınırlarını ihlal etme olasılığı taşıyor. Bu anlamda bunların da neler olduğuna bakalım istiyorum. Ama diyorum ki ilk önce acaba siz nasıl bir yaklaşım içerisindesiniz? Yine güzel ve küçük bir testle bu konuya aydınlık getirelim istiyorum ve siz de kendinizle ilgili bir farkındalığa ulaşın. Hadi teste başlayalım o zaman. İlk soru. Partnerinizle önemli bir konuda tartışıyorsunuz ve siz bu konuda ne yapılması gerektiği konusunda çok kararlısınız. Partneriniz ise tamamen farklı bir görüş içerisinde. Siz bu durumda genellikle nasıl tepki verirsiniz?
A. Kendi görüşümü savunmaya devam ederim ve partnerimin neden yanlış düşündüğünü kanıtlamaya çalışırım. B. Kendi görüşümü savunurum ama partnerimin neden böyle düşündüğünü anlamak için dinlerim ve ortak bir çözüm bulmaya çalışırım. Seçeneklerinizi not almayı unutmayın. Testin sonuçlarını çok olan seçeneğinize göre açıklıyor olacağım. İkinci soru. Partneriniz sizin hoşunuza gitmeyen bir karar aldı. Bu kararı değiştirmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ve ona karşı bu kararı değiştirmesi için nasıl bir tepki veriyor olabilirsiniz? A. Bu kararın doğru olmadığını söyler ve onun neden yanlış düşündüğünü uzun uzun anlatırım. B seçeneği, onun bu kararı almasının arkasındaki nedeni öğrenmeye çalışırım ve eğer ikimiz için uygunsa kararı kabul ederim. Üçüncü soru. Partneriniz size iş bölümü yapmadığınız ve bütün sorumlulukları ona bıraktığınız için kızgın olduğunu söylüyor. O anda ne yaparsınız? A seçeneği. Hemen savunmaya geçer ve aslında hiç de öyle olmadığını kanıtlamaya çalışırım. B seçeneği. Onu dinler ve bu konudaki endişelerini anlamaya çalışırım. Ardından birlikte bir çözüm bulmayı denerim. Dördüncü soru. Fikirlerinizi ifade ettiğinizde partneriniz size katılmadığını ve bu durumdan hoşlanmadığını belirtiyor. Ne yaparsınız? A seçeneği. Kendi fikirlerimin daha doğru olduğunu kanıtlamaya çalışırım ve onun neden yanlış düşündüğünü anlatırım. B seçeneği. Ona neden bu şekilde düşündüğünü sorarım. Bu konuda kendisini nasıl hissettiğini öğrenmeye çalışırım. Beşinci soru. Partnerinizin tavırları sizi kırıyor ve siz bu konuda nasıl hissettiğinizi anlatmak istiyorsunuz. Bu durumda genellikle ne yaparsınız? A seçeneği. Hemen o an nasıl hissettiğimi açıkça söyler ve bu tavırlarını değiştirmesini beklerim. B seçeneği. Kendimi toparladıktan sonra onunla sakin bir ortamda konuşur ve duygularımı ona empatiyle anlatırım.
Altıncı soru. Partnerinizle farklı düşündüğünüz bir konuda konuşurken tartışma büyüyüp kavgaya dönüşüyor. Ne yaparsınız? A seçeneği. Tartışmayı bırakmam ve kendimi savunmaya devam ederim. Partnerimin de yanlış düşündüğünü anlamasını isterim. B seçeneği. Tartışmayı sakinleştirmek için bir adım geri atarım ve her ikimizin de düşüncelerini anladığımız bir noktada konuşmayı sürdürmek isterim. Ve son soru, 7. soru. Partneriniz size ilişkinizde bazı konularda kendini değersiz hissettiğini söyledi. Bu durumda nasıl tepki verirsiniz? A seçeneği. Bunun tamamen onun abarttığı bir durum olduğunu ve asla böyle bir niyetim olmadığını söylerim. B seçeneği. Onun kendini böyle hissetmesinin nedenini anlamaya çalışır ve kendimi daha iyi ifade etmenin yollarını araştırırım. Evet, sorularımız bu kadardı. Acaba çatışmacı mısınız, uzlaşmacı mı? Belki seçenekleri not alırken bir parça fikir edinmiş de olabilirsiniz. Ama yine de gelin biz seçenekler üzerinden sizin yaklaşımınızın ne olduğuna bakalım. Şayet A şıkkı çoğunluktaysa verdiğiniz yanıtlar arasında tartışma anlarında daha çok çatışmacı bir tutum sergiliyorsunuz. Kendi görüşlerinizi ve düşüncelerinizi böyle sıkı sıkıya savunuyorsunuz ve hep bu eğilimdesiniz. Partnerinizle daha fazla çatışma yaşamanıza kendiniz neden oluyor olabilirsiniz. Ve bu durum ilişkilerinizde karşı tarafın kendini daha az değerli veya anlaşılmamış hissetmesine yol açabilir ne yazık ki. Daha iyi bir yaklaşım geliştirmek için biraz daha empati ve aktif dinleme becerilerinizi güçlendirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Evet, B seçeneği çoğunluktaysa sizler uzlaşmacı bir yaklaşım sergiliyorsunuz. Tartışma anlarında böyle daha çok karşı tarafın bakış açısını anlamaya odaklısınız ve onu kırmayacak çözüm yolları arıyorsunuz. Bu aslında partnerinizin ilişkide daha mutlu olmasını sağlıyor ve sizin de ilişkiyi daha kolay yürütmenizi sağlıyormuş gibi durabilir. Ama zaman zaman kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi de net bir şekilde ifade etmeniz gerektiğini unutuyor olabilirsiniz.
Uzlaşmacı olmak iyidir. Şimdi birazdan onları konuşacağız. Nerede sorun çıkarıyor uzlaşma ve çatışma? Hep uzlaşmanın iyi olduğunu biliyoruz ama uzlaşma ne zaman problemli bir hale geliyor? Bunu konuşacağız ama size son olarak uzlaşma sırasında kendi sınırlarınızı korumanız gerektiğini ve daha ortak bir zeminde buluşmaya gayret etmeniz gerektiğini söylemem gerekiyor. Çünkü bunu yaptığınız zaman hem sizin hem partneriniz için daha tatmin edici bir ilişki ortaya çıkabilecek. Test sonuçlarında zaten çatışmacı olmanın problemleri çoğalttığını ve arttırdığını söyledik ama bunun bir diğer ucu gibi gözüken uzlaşmacı yaklaşımın da aslında bazı zararları olduğundan bahsettim. Şimdi bunları daha da detaylı anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü uzlaşmacı ya da çatışmacı olmanın dışında farklı bir çözüm yolu var problemler için. O çözüm yoluna doğru gidebilmek için şu anda bulunduğumuz noktayı daha sıkı sıkı güçlü değerlendirelim ki tartışmalar gerçekten o ortaya çıkan çatışmalar, anlaşmazlıklar gerçek tatmini sağlayan uzlaşmalarla dönüşsün ve daha iyi sonuçlar ortaya çıkarılsın. Öncelikle uzlaşmacı olduğunuz zaman aslında çoğu zaman kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı ettiğinizden bahsedebiliriz. Ve bu zamanla partnerinizin de sizi görmezden gelmesini sağlayarak bazı içsel rahatsızlıklar ortaya çıkaracaktır. Mesela daha değersiz hissedebilirsiniz. Kendinizi anlaşılmıyor, görülmüyor, duyulmuyor gibi hissetme ihtimaliniz çok yüksek. Bu dinamiklerde partnerinize karşı da negatif duygular geliştirebilirsiniz. Bu yüzden aşırı fedakarlığa doğru giden uzlaşma sağlıksız bir ilişki sınırı oluşturuyor. Özellikle kendi sağlığınız ve aslında partnerinizin mutluluğu, ilişkinizin devamı için dikkat etmeniz gereken bir şey olarak aklınızdan hiç çıkarmamanızı dilerim. Ve diğer taraftan siz sürekli uzlaşmacı olduğunuzda sürekli vermeye, fedakar olmaya, özverili davranmaya odaklı olduğunuzda o zaman da karşıdaki kişinin kişiliği, karakteri ya da içinde hissedeceği rahatlıkla sizin sınırlarınızı ihlal ediyor olabilir. Temel değerlerinizin dışında davranışlarla karşılaşabilirsiniz ve bazen işte bu nedenle uzlaşmacı insanlar bir süre sonra böyle savunucu olurlar ve çatışmaya daha yatkın bir durumun içine girerler. Çünkü onlara bir şekilde artık bu iyi niyetli olmalarından kaynaklı olarak bazı saygısızlıklar yapılmaya ve sınırları ihlal edilmeye başlamıştır. Bu nedenle uzlaşmanın her zaman için belli bir sınır ve koruyuculuk içerisinde ilişkide yer alması gerektiğini lütfen unutmayın. Hiçbir zaman, hiçbir koşulda, hiç kimseye karşı aşırı uzlaşmacı olmak zorunda değilsiniz. En önemli sizsiniz, en değerli sizsiniz demeyeceğim ama Kendisine saygısı olan bireyler ne zaman, nerede, ne kadar uzlaşması gerektiğinin farkında olan kişilerdir ve yeri geldiğinde kendi değerlerini, kendi haklarını savunabilecek özgüvende ve cesarette olmaları gerekiyor. Bu sizin dünyadaki en değerli varlık olmanızı gerektirmeden kendi yaşam hakkınıza, kendi kişiliğinize, kendi bireysel kimliğinize ve ilişkiye kendiniz olarak kattığınız değere duyduğunuz saygıdan, sevgiden ve koruyuculuktan gelir. Bazen de çatışmadan kaçınmamak gerekir. Çünkü sağlıklı bir ilişkinin temeli her iki tarafın da sınırlarını ve kişisel alanlarını korumasıyla ortaya çıkar. Karşınızdaki kişi sürekli olarak sizin sınırlarınızı zorluyorsa, böyle bir tutum sergiliyorsa, sürekli almak istiyorsa, sürekli talepte bulunuyorsa ve sizin yumuşak, şefkatli, özenli, saygılı yanınızı görmezden gelip kendi isteklerini dayatıyorsa, o zaman burada çatışmaktan hiçbir şekilde kaçınmamak gerekiyor. Bu anlamda çatışmacı iletişim tarzının da aslında tamamen negatif olduğunu ve tamamen bırakılması gerektiğini öğütlemekten daha farklı bir yolda olmamız gerekiyor. İşte çatışmacı ya da uzlaşmacı olma zorunluluğu olmadan problemleri çözme yolunu aramamızın en temel sebeplerinden birisi bu. Uzlaşmacı olun ya da çatışmacı olun. Her ikisi de aslında size kısa vadede çözüm getirir. Ama kısa vadede getirilen bu çözümler bir ilişki olduğunda, uzun süreli ilişki olduğunda, evlilik olduğunda uzun vadede sorunları getiriyor. Orada susulan, içerlenen, içe atılan, görmezden gelinmeye çalışılan, kendi isteklerini almak için sürekli karşı tarafı zorlayan bir diğer taraf aslında her zaman için bir yerlerde bir şeylerin eksik kalmasına neden oluyor. Bazen uzlaşmacı insanlar için kendi isteklerinin ve beklentilerinin kişiliğinin ilişkiye değer katamamasına neden olurken, çatışmacı insanlar için ise partnerini tamamen ilişki içerisinde yok edip kendi isteklerine ve bakış açısına göre ilişki yaşamasına, arayışına neden oluyor ki bu da aslında ilişkiyi ilişki olmaktan çıkarıp bir yalnızlığa dönüştüren hal yaratıyor. Öyle değil mi sizce de? Uzlaşmacı ve çatışmacı olmak bütün bunları içinde barındırırken, uzlaşmayı da bu kadar kötülemişken, çatışmacı olmanın daha anlamlı olabileceği yerleri söylemişken, acaba ne zaman uzlaşmacı olmalı? Ne zaman uzlaşmayla yaklaşılmalı. Yani her zaman her yerde de benim isteklerim de var, benim de kişiliğim var, benim de özelliklerim var demeden, böyle bir vurgu yapmadan ilişkiyi ahenkle, uyumla sürdürebilmek için uzlaşmacı olunabilecek bazı yerler de var. Şimdi mesela partnerinizle aynı derecede önem taşımayan günlük ve küçük konularda uzlaşmacı olabilirsiniz. Orada kendi isteğiniz olmayabilir. Bu bir yemek seçimi olabilir, yenilebilecek bir şey olabilir. Oturmak olabilir. O anki sizin zamanınıza ve önceliğinize göre ve sizin için çok da bir şey. Yani ben o anda sadece açım ve karnımı doyurmak istiyorum. Çorba da içsem olur, ballı börek yesem de olur diyebilecek durumdaysanız o zaman uzlaşmacı olmayı seçebilirsiniz. Bir öğünde bu uzlaşmayı sağlamak ayrı bir şey. Her öğünde bir diğerinin isteği ve beklentisine göre yemek yemek daha ayrı bir şey. Bir diğer açıdan bazen bazı durumlar elzemdir. Yani diyelim ki eşinizin o anki var olan ihtiyacı ve beklentisi gerçekten önemli olabilir. İşle ilgili acil bir proje olabilir, hastalanmış olabilir. Onun yapacak olduğu şeyle ya da sizin yapacak olduğunuz şeyle ilişkiniz, hayat standardınız ve refahınız daha iyi ve güzel hale gelecek olabilir. O zaman birazcık taviz vermek gerekebilir. Çünkü orada verdiğiniz taviz aslında diğer iyi ve güzel durumun ortaya çıkmasına da yardımcı olacağı için sizin de katkınız olarak görülmesi gerekir. Bir de uzlaşmacı olmanın en güzel ortaya çıkabileceği yer iki tarafta kendini ifade edebilecekse, anlaşmazlıkları yönetebilmek için güzel güzel birlikte kafa yorabileceklerse, böyle bir uygun ortam yaratıldıysa o zaman her iki partnerin de uzlaşmaya açık olması ve uzlaşmacı olması çok güzel ve çok anlamlı. Evliliğinizde çıkan çatışmalarda daha farklı bir çözüm yoluna doğru gitmemizi sağlıyor. Buna biz kazan kazan çözümü diyoruz. Yani her iki tarafın da kazandığı, her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılandığı, her iki tarafın da saygı gördüğü bir dinamik alandan bahsediyoruz. Belli ölçülerde uzlaşmacı yaklaşıma benziyor. Fakat uzlaşmacı olmaktan da tahmin edebileceğiniz gibi buraya kadar anlattıklarımla daha farklı bir çözüm yöntemi getiriyor. Buradaki amaç her iki partnerin de ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, her iki partnerin de mutlu olabilmesi ve ilişkide tatmin olabilmesini sağlayabilmek. Zaten aile olmak da her bireyin yerini, iyiliğini, güzelliğini gözetmekten, Birlikte uyumlu olurken aynı zamanda bireysel farklılıkları, tercihleri, istekleri yaşatabilmekten ve bunu da bir dayanışma içerisinde sürdürebilmekten geçmiyor mu? İşte eşler birbirleriyle bu kazan kazan çözümünü oturtabilirlerse aslında ailenin her bireyi bir süre sonra bu tarzı benimseyecek, iyiliği, güzelliği, mutluluğu, neşeyi yükseltecektir. Bugünlük yayını toparlayalım. Çünkü kazan kazan çözümünün üzerinde iyi ve güzel bir şekilde durmak istiyorum. Size katkı sunsun istiyorum. Bu çatışmacı ve uzlaşmacı olmayı konuştuk. Umarım şu anda o yaptığınız teste çıkan sonuçtan ya ben çatışmacıymışım diye içerlemediniz ya da uzlaşmacı olduğunuz için kendinizi geri plana atmış ve kendinizi değersiz hissetmiş değilsinizdir. Şayet böyle bile hissettiyseniz bunlar hemen değiştirilebilecek. Kendi içsel bakış açınızı güçlendirerek, yumuşatarak, şefkatle yaklaşarak iyileştirip güzelleştirebilecek alanlar. Şimdi bir sonraki yayında kazan kazan çözümünü uygulama yollarını konuşmak üzere vedalaşalım ve yeni yayında daha iyi, güçlü, pozitif bir ilişki kurmanın yolunu kullanmaya başlayalım. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.